Kanserde başarı şansını arttırmak mümkün. Bu ispatlandı. Basit ve uygulanabilir yöntemlerle. Onkologlara güveneceğiz. Günlük yaşam tarzımızı içinde bulunduğumuz hastalığa göre adapte edeceğiz. Yaşam tarzı adaptasyonu kansere yönelik olursa başarı şansı artıyor. Defalarca yayınlandı, ispatlandı. Yaşam tarzı adaptasyonu diyet, egzersiz, propolistir. Propolis. Bununla ilgili yayınların ışığında baktığımızda bilgi kirliliği var ve insanlara sıvı formda propolis veriliyor ki hayır ve hayır. Sıvı formunda hem yeterli etken madde yok hem de alkol var. Kanser hastasına alkol mü vereceğiz? Mutlaka kuru formunda kullanmalısınız. Yüksek etken madde olmalı ve güvenilir laboratuvarda üretilmiş olmalı. Eğer yaşam tarzını içinde bulunduğumuz hastalığa göre adapte edersek onkolojik tedaviden de çok yüksek faydalanım alıyoruz ve yan etkilerden de kurtuluyoruz. İşte bu yüzden etkinlikleri başlattım zaten. Profilde ve hikayedeki linke tıklayın, WhatsApp grubunda buluşalım. Beraber bir tıbbi teorik paylaşım yapalım. Yaşam tarzımızı adapte edip başarı şansını yükseltelim. Bu videoyu sizinle paylaşan arkadaşım, benim ekip arkadaşım, süreçte sizin de danışmanlığınızı yapacak.